Ay bu tipim ne? Şimdi ay ben vlog çekmeye çekmeye her şeyi unutmuşum şu an. Ben kaç tane çektiysem ama yani. Eyeliner hiçbir şey. Eyeliner dedim az önce bence. Ben eyeliner demedim. Aylardır video çekmiyorum. Çünkü yani şu tipime bakın. Neyse sorun bu değil de. Çünkü aylardır hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Çok basit bir hayatım vardı. O yüzden çekecek hiçbir şeyim yoktu. Ama bugün arkadaşımla bizim yakınımızda olan bir şehre gideceğiz. Ve bu benim şu an aklıma geldi. Video çekmek. Hiç aklımda yoktu. Çünkü çekmeye çekmeye benim bir YouTube kanalım olduğunu unuttum. Arada bir birileri abone olduğu bildirimi geliyor. Orada diyorum, aa diyorum benim video. Diyorum benim kanalım vardı. Ne kadar güzel bir sabahlık değil mi? Bu ne? Bu ne? Çünkü yani kendimi Ariana Grande gibi hissediyorum ama ben bunu geçen yaz LC Waikiki'den hamileler reyonundan almıştım. Yani bu bir hamile hanımefendi için ama ben giyiyorum. Çünkü şu şeyi kumaşı çok hoşuma gitti. Ben her şeye kumaş diyorum ya. Desenleri. Heh. Bu videoyu açarken kendime söz verdim. Dedim makyaj yaparken çok konuşmayacağım. Ama şimdiden konuşmaya başladım. Bayağıdır video çekmediğim için herhalde şu an her şey birikmiş içimde. Bugün işte böyle bir tişört giyeceğim. Böyle bir tişört. Neyse içimde gördüğünüz. Şu an kapattım, bir daha açamam. Yalnız tırnaklarım çok güzel değil mi? Artık bayağı güzel yapmaya başladım. <laughs> Neyse cildim de çok kızarık. Ben cildimi hazırladım. Sadece nemlendirici ve güneş kremi sürdüm. Artık C vitamini biraz bırakıyorum. Zaten yaz geldi ve sanırım cildime pek iyi gelmiyor. Ben her gün sürüyorum çünkü C vitamini ve yüzüm bayağı kızarmaya başladı artık. Ve sivilcelendim. Şimdi ben hep diyorum ki bugün farklı bir makyaj yapacağım ve o gün hep günlük makyajımı yapıyorum. Bir bakıyorum ben her zaman yaptığım makyaj yapmışım. Bugün de aynı şekilde farklı bir makyaj yapmak istiyorum. Çünkü ben çok uzun zamandır kahverengi far dışında hiçbir far sürmedim. Bunu fark ettim.
Ama yani hani tişörtüm gri, altıma bildiğiniz bir kot pantolon giyeceğim. Bununla nasıl bir renkli makyaj yapabilirim diye düşünüyorum. Bu arada biz görüşmeyeli çok şey oldu. Yani az önce burnumu sildim ve oradan aklıma geldi. Büyük ihtimalle benim polen alerjim var arkadaşlar. Yani polen mi bilmiyorum. Çünkü benim 1,5 senedir falan burnum sürekli akıyor. Hani sürekli bir burun akıntısı bu. Bunu verdi ama hiçbir şey de geçmedi. Aynı şekilde erkek arkadaşım da öyleydi. Bunu kullandı ve geçti. Bilmiyorum. İnşallah diyorum kediye alerjim yoktur. Dua ediyorum bunun için. Ayrıca 2 hafta diyecektim ama bir hafta sonra tam 7-8 gün sonra 20'lik dişlerimin hepsini çektireceğim. Bu konuda çok korkağım gerçekten. Dişçiyle alakalı her konuda çok korkuyorum. Boğazıma kaçtı. <coughs> Onu da büyük ihtimalle videoya çekerim diye düşünüyorum ama o halde nasıl çekeceğim bilmiyorum. Ondan sonra bel fıtığım oldu. Başka ne oldu? Hatırlamıyorum. Aklıma gelirse söyleyeceğim. İlk önce direkt yapıştırıcımı sürüyorum. Bu kadar. Bir fark görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum şahsen. Hani. Bu arada Türkiye'ye gitmeme çok az kaldı. Yani bu demek oluyor ki erkek arkadaşıma kavuşmama çok az kaldı. 55 gün falan kaldı. ChatGPT'ye sordum da. <laughs> Nasıl tanıştığımızı anlattığım videoda da bir 7-8 aydır görüşmediğimizi söylemiştim. Buluştuğumuzda sanırım bir 10 aydır görüşmemiş olacağız ve bu çok uzun bir süre. Gerçekten çok uzun bir süre. Bizim en fazla görüşmediğimiz süre 6,5 aydı. Ve bu bile çok zordu. Gerçekten çok kötü. Size bir çekmecemi göstermek istiyorum. Benim böyle bir çekmecem var. Burada benim hiç kullanmadığım ürünler var. Mesela ben bunu büyük ihtimalle ortaokula giderken bir 7-8 sene önce aldım. BİM'den almıştım hatta. Keşke tarih yazsa da göstersem. Buraları topladığım bir video çekmek istiyorum TikTok'a. Çünkü gerçekten kullanmadığım çok fazla şey var. Bu mesela o kadar koyu bir renk ki hani çok koyu. Ve sanırım başka bir renk seçeneği de yoktu. Far bazı almışım. Hiçbir işe yaramıyor.
Aynı şekilde bu da çok koyu. Hani neden gidip 02'sini alırsın ki? En açığını almam gerekirken. Bu bildiğiniz sapsarı. Hani gerçekten gözaltınızı sapsarı yapıyor. İğrenç. Bunun altında da benim farlarım var. Böyle iki palet farım var ama ben hiçbirini kullanmıyorum. Bunu da süreceğim üstüne. İki tane primer sürülür mü bilmiyorum ama bu yani sadece parlatıyor diye sürmek istiyorum. Sonrasında tabii ki benim favorim Maybelline Skin Tint. Evet. Benimki 03 numara bu arada. Ben bir gün bunu elime sıktım. Tamam mı? Şöyle normalde direkt yüzüme sürüyorum. Ve bunu şöyle yaparak yüzüme yedirdim. Size yemin ederim yüzümde fondöten yok gibi duruyordu. O kadar doğal duruyor ki. Ama şu an mesela fondöten bitti yani. O kadar ürün sürdüm. Bu yöntemin de bu şeyi kötü. Bayağı bir almanız gerekiyor. Daha fazla uğraşamayacağım. Yakından baktığınızda gerçekten burası acayip pürüzsüz. Burası pütürlü pütürlü oldu. Çünkü buraya direkt sürdüm fondöteni. Kaşımı önceden sabitlemem gerekiyordu ama ben her zamanki gibi unuttum. İki rengi karıştırıyorum. Too Faced Cloud'la Swan'ı. Şimdi baking yapacağım Essence'le. Ben pudraya para vermeye kıyamıyorum. Gerçekten, çünkü pudra, anladınız mı? Üflesen hepsi uçacak. Bir ara Huda'nın şu pembe olanı, Cherry miydi neydi o? Onu alacaktım. Tabii ki stoklarda yoktu. İyi ki de yokmuş. Şimdi düşününce çok saçma geliyor. Hiç gerek yok. Ben eskiden her gün baking yapıyordum. Her gün yani. Artık hiç uğraşmıyorum. Gerçekten benim her montumun cebinden hem dudak kremi hem de peçete çıkıyor. Çünkü dudaklarım çok çabuk kuruyor ve benim yani dudağımda her zaman neredeyse dudak kremi oluyor yani. Bir de peçete. Şimdi bunların hepsi göz kalemi. Benim istediğim <laughs> yine kahverengi tonlarında bir göz. Şöyle Kiko'nun kahverengi simli bir stick şeyi var.
Ben eskiden gerçekten yani bundan bir iki sene önce bayağı renkli renkli de yapıyordum ama artık yapmıyorum. O enerjim kalmadı galiba. Yaşlandım. Bunlar daha benim bebekliğimden Flormar'ın, yani annemin göz kalemleri. Çok iyi hatırlıyorum. Yarım marketlerde de satılıyordu bunlar. Ondan sonra kalktı tabii. Essence'in şöyle bir mor var. Mor göz kalemi. Yok, bu harbiden mormuş yani. Yine kahverengi bir göz kalemi buldum. Normal bir eyeliner çekeceğim. Ama ben eyeliner'ı böyle uçlu bir fırçayla çekiyorum. Arkadan peçetem gözüküyor. Şimdi üstünden Kiko'nun 14 numarasıyla geçeceğim. Ben ne yapacaktım ya? Ben bir ara bir gri göz makyajı yapmıştım ve o kadar güzel ki buraya koyacağım fotoğrafını. Onu bir daha asla yapamadım. Çok denedim ama olmadı. Orada birkaç rengi karıştırmıştım. Şimdi tekrar onu yapmaya çalışacağım. Bu çok oldu. Bu bildiğin gece makyajı oldu ama ben böyle bir şey istemedim. Şunu biraz peçeteyle almaya çalışacağım. Şimdi bir tık daha iyi oldu bence. Şu gözümün iç taraflarını açık bir renk yapmam lazım. Şu, şu ve şu rengini kullandım. Tamam, bence kafidir bu kadar. Benim favori maskaram. Bu ne şimdi? Gerçekten bu ne şimdi yani? Wet n Wild'ın highlighter'ını süreceğim. Çok güzel bir highlighter. Şuna bakın. Allık sürmeyi unuttum. Burnum akıyor. Çok güzel. Güzel oldu bence. Şimdi buraları toplayayım. Artık kahvaltıya inmem lazım. Ondan sonra da giyinip çıkacağım herhalde. Sabitleme spreyini unuttum. Bunu hep unutuyorum göstermeyi. Daha yakından göstereyim. Burnumu sildim. Buralar çıktı. Göz makyajım da çok güzel oldu bence.
Minnak. Kombinimde büyük bir değişiklik oldu. Çünkü normalde böyle bir pantolon giyecektim. Yırtık. Ama hava şu an o kadar rüzgarlı ki bunu giyemem. O yüzden böyle kahverengi bir kemer taktım. Ve büyük ihtimalle yine bu ceketi giyeceğim. Hep bu ceketi giyiyorum ama yapacak bir şey yok. Bir de böyle bir deri ceket denedim ama güzel olmadı. O yüzden bunu giyeceğim. Şimdi sırada saçım var. Artık bunu bir açayım. Benim saçımda Dyson durmuyor arkadaşlar. Yani duruyor ama çok zor. Nadiren. O yüzden riske atmamak için böyle yaptım ve güzel olmayan parçaların üzerinden Dyson'a geçeceğim. Böyle bir fikrim var. Keşke Dyson'la yapsaydım yani. Bu ne? Bir de bütün gece uyuyamadım bunun yüzünden. Zaten arkaları dümdüz. Bir tek buralar tutmuş. Belli oldu ki saçımı Dyson'la baştan yapacağım. Saçımı Dyson'la yaptım. Daha güzel oldu bence. Yani kesinlikle. Bir de büyük bir tek bu çantam var. Bu çantayı da zaten bu buluşacağım arkadaşım doğum günü hediyesi olarak almıştı. Sağ olsun, başka büyük bir çantam yok. Aquakis. Bu aralar ikimiz de para harcamamaya çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi Türkiye'ye gideceğim. Ve Türkiye'ye gittiğimde size bir sürprizim var. Bunu kimseye söylemedim, o yüzden sürpriz olmasını istiyorum. Çok güzel planlarım var. O yüzden Türkiye'ye para biriktirmem gerekiyor. O sebeple de dışarı çıktığımızda hep böyle yanımıza bir şeyler alıyoruz ki dışarıdan bir şey almayalım diye. Powerbank'imi de almayı unuttum. İnşallah telefon kapanmaz çünkü %55. Ve benim telefonumdan fotoğraf çekiyoruz ve ben ayrıca vlog çekiyorum. Benim otobüsüm geç kaldığı için binmemiz gereken bütün her şeyi kaçırdık.
Evet, tam tamına bir saat yol bekleyeceğiz.
O yüzden de diğer treni beklememiz lazım. Diğer tren de bir saat sonra.
Sağ ol ya. Çok iyisin.
Şu an Würzburg'a giden bir tane tren gördük. Acaba dedik oraya gitsek mi? Ama Würzburg'da gezilecek çok fazla yer var.
Ben okeydim.
O yüzden Evet, o yüzden vazgeçtik.
Oraya uygun değil.
Yani bir saat burada treni bekleyeceğiz.
Ob das richtig angekommen ist. Das, ich sehe ja nichts.
Ben seni çekiyorum.
Da muss ich mal gucken.
Manzara.
Bir Alman mezarlığı göstereyim size.
Ama bir şey diyeceğim. Burası çok böyle parlak. Üzüntülü değil. Üzüntü vibe'ı vermiyor bence.
Bizimkiler de korkunç.
Çok üzüntülü. Evet.
Burası da bu şehrin belediyesi arkadaşlar. Biz buradaki her eve bakıp diyoruz ki oha.
Oha. Yerin çok güzel, geç. Yani.
Bu evde önemli biri doğmuş arkadaşlar ama kim bilmiyorum. <laughs> Tatlı. Burada çekilebiliriz. Arabamızı park ettik arkadaşlar.
Bizim maksimum araba.
Kalemize geldik. Wow.
Wow.
Tam bir Alman şehri yani. Şu evler, şu taş. Her şey Alman şu an. İnsanların balkonuna bak. Ay çok tatlı. İnsanlar arkadaşlar düğününü burada yapıyor. Bakın 50 kişi falan geliyorlar buraya, tamam mı? Burada bir şampanya içiyorlar ve evleniyorlar. Bitti bu kadar. Acaba ticket'ı geri verecek mi?
Verecek tabii.
Ben scanning diyor zaten.
Evet hadi geç.
Dur, okuttu mu? Ben bakmıyorum ki.
Bongonya Krallığı'na hoş geldiniz. Bizim kültür.
Gerçekten. Galiba burada insan asıyorlardı arkadaşlar. Gerçekten bu ne? Cücelerin evi. Gir.
Gireyim mi? Girebiliyor
Ayin yapıyorlar burada galiba. Işık mışık yok mu? Bir şey açın ya. Bir de buraya sandalye koymuşlar. Ne yapıyorlar acaba burada? Döner yapmak için. Osurup sıçma sesi var. Allah'ım. Çok korkunç. Şu manzaraya bakar mısınız? Bu ne?
Bu adam Martin Luther değil miydi? Böyle bir kamera yapmışlar arkadaşlar. Böyle fotoğraf çekip yazı bırakıyorsunuz.
Anı kalıyor.
Bir sürü var. Dur bir dakika şimdi. Çok tatlı bir şey.
Evet arkadaşlar, ayaklarımız ağrıdı. Yorulduk. Artık otur.
Kapıdan çıktık ve
Ben bir şey yapmadım.
böyle bir manzara. Her yerden böyle bir cam çıkıyor. Wow. Benim yazdığıma bakın. Ve Serem'in yazdığına bakın. Serem kırmızı ışıkta beklemeyip koştuğu için benim önümde. Normalde bunun tam tersi oluyordu ama olsun.
Nereye?
Bahnhof über Bamberg um 19:04 Uhr.
İçinde parti yapıyorlar arkadaşlar. Bu gerçekmiş. Çok tatlı. İçi full dolu. İnsanlar trenin içinde çıplaktı.
Evet,
Ve ot kokuyor.
Sürekli.
Gözlerim kıpkırmızı. Bu ne? Yolda telefonum kapandı. Dediğim gibi powerbank'imi almayı unutmuştum. Eve gelişim tam bir saat sürdü bu arada. Bir saatte eve geldim. Ve bu videoda 0 euro ile Almanya'da yapabileceğiniz şeyleri anlatmış oldum size bir bakıma. Çünkü Türkiye'de bence böyle bir şey imkansız. Hele İstanbul'da. Şatoyu gezmek için 7 euroya bilet aldık sadece. Onun dışında sıfır. Yani. Ve gezdiğimiz yere bakın. Yani. Keşke böyle bir imkan Türkiye'de de olsa. Güzeldi ama. Yani zaten çok küçük bir yer. Sadece o kalesi vardı. Onun dışında başka bir şey yok. Bir karar aldık. Dedik ki her hafta sonu ben Türkiye'ye gidene kadar, yani 1,5 ay falan kaldı. Her hafta sonu bir yere gidelim, bir şehre gidelim. Çünkü bende Deutschland Ticket var ama nereye gittin diye sorun. Hiçbir yere gitmedim. Yani buradan hiç çıkmadım. O yüzden de bir sene boyunca boşa para vermiş gibi hissediyorum ona. O yüzden de dedim ki bunu benim kullanmam lazım. Artık yeter, hem hava da güzel oldu. O yüzden bir yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. İnşallah giderim. Eğer gidersem zaten kesinlikle video çekeceğim. O kadardı.